Arkadaşlar, bugün ben Emir'in arkadaşıyım. Bugün Brawl Stars oynayacağız beraber.
Arkadaşlar şimdi Alp Eymen kim başlıyor? Gel taş kağıt makas. Hadi Ver telefonu bana.
Dur.
Taş kağıt makas. Arkadaşlar Alp Eymen başlıyor. Hadi Alp Eymen. Chester mı? Arkadaşlar bakalım Alp Eymen kazanabilecek mi? Arkadaşlar ben Alp Eymen'in Alp Eymen bok yedin. Ben sıfır kupalık karakter alacağım Alp Eymen. Bot gelecek bana.
He.
<laughs> Arkadaşlar Alp Eymen'le vs atıyoruz. Kim kazanırsa Alp Eymen ya, korktum, bomba attılar sana. Arkadaşlar biz şu an Ordu'dayız arkadaşlar. Dün Ordu'ya bomba atmışlar. Denizde patladı. Arkadaşlar o kadar büyük bir bombaydı ki. Polis mi jandarma bir şey varmış. Koruma altındayken patlamış bomba. Denizde 50 metre mi ne şey yapmış arkadaşlar. Şu an biz dışarıdayız arkadaşlar. Hadi Alp Eymen. Öldürürsünüz. Uy Alp, aferin lan. İyi biliyorsun ha sen benimle. Hadi Alp Eymen, yes kazandık.
Turu kazandık.
Oyun bitti demedim. Arkadaşlar Alp Eymen'in kardeşi ağlıyor. Benim kardeşim denizde yüzmeye gidiyor. Götünü sallıyor. <laughs> Arkadaşlar hadi Alp Eymen. Hadi. Hadi.
Takımım ölmüş.
Takımım ölmüş. Evet ölmüş. Ölmüş gebermiş, mezarları ne zaman? Ne zaman mezara giriyorlar?
Belki yarın.
Belki de bugün, nereden biliyorsun? Belki de gelirler bizim gözümüzün önünde öldürürler onları. Senin de cenazen var bugün. Karakterin cenazesi. Arkadaşlar yarın cenazemiz var. Yarın cenazeye gidiyoruz. Arkadaşlar bakalım.
Burası eser mi acaba ya?
Bakalım. Hadi Alp Eymen.
Eser tabii.
Hadi vur lan. Aferin.
Kazandık.
Hadi gelin.
Arkadaşlar şimdi bende sıra. Ben Alp Eymen.
Evet arkadaşlar, Emir'in sırası.
Dil tutuldu.
Ha.
İnşallah bir tane daha verir. Arkadaşlar sonsuza kadar böyle yapacağım. Sonra yavaşlıyor. Hadi Alp Eymen. Otur. Arkadaşlar birazdan oturun. Şimdi çardağa doğru gidiyoruz. Orada açacağım. Çok kalmadı. Ay çok hızlı oluyor.
Evet, çok kötü olacak.
Daha iyi olur eğer daha yavaş olur.
Arkadaşlar bağımda bütün kostümler var, melek kostümleri. Arkadaşlar çok az kaldı sen şeyle. Arkadaşlar gel Alp hemen şurada biz yatak ya. Çok zor. Hadi be. Ya Alp hemen çok hızlı. <laughs> Gel yanıma gel. Ah. Hadi Alp hemen açıyorum. Hadi arkadaşlar.
Gel.
Ya. Ah ah. Ah tamam.
Aa, sen burada mıydın? Gidin öbür tarafa yapalım.
Evet arkadaşlar şimdi oyunumuza başlıyoruz. Şimdi alalım.
Video bitti.
Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım, sonra video bitiyor. Kaze.
Like the wind.
Olsun. Ben tek hesaplaşma oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. Uzun video mu daha güzel oluyor, kısa video mu? Yoksa short video mu? Arkadaşlar akvaryum videolarımı da izleyenler yoruma yazabilir. Efendim? Tam bir dakika. Arkadaşlar annem beni çağırıyor ya. Ya anne ne mısırı mı patlatacağını? Dalga geçiyorum arkadaşlar. Çok da bir şey olmadı yalnız. Şu kaze o bu arada arkadaşlar bu kaze var ya Kenji'nin annesi. Gel anne.
Yo.
Hay evet.
Kenji'nin eşi.
Gel sevgilisi. Gel gel gel.
Sevgilisi.
Şeytan şeytan. Çocuğum öldürdü beni ya. Allah herkese tek atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoda arkadaşlar Alp Eymen'le vs atıyoruz. Arkadaşlar iyi ki köye tabletimi getirmişim. Bir sürü video atacağız size köydeyken. Hadi bay bay.
Bay bay.